Herkese merhaba, selamlar. Yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Gisele Freund'un Fotoğraf ve Toplum adlı kitabını dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Kitap iki yüz sayfa. Bir gün içinde okunabilecek bir kitap. Kitap neyi anlatıyor? Öncelikle Gisele Freund kim, ondan bahsedelim. Gisele Freund eski bir fotoğrafçı, Magnum Fotoğraf Ajansı'nın ikinci nesil üyelerinden, yani ana kuruculardan hemen sonra katılan ekibin içinde olan insanlardan. Fotoğrafın gelişim sürecine tanık olmuş, basın fotoğrafçılığı yapmış, sanat fotoğrafıyla uğraşmış, çok çeşitli alanlarda fotoğrafları sergilenmiş bir isim. Bu kitapta fotoğrafın tarihini, yani fotoğrafa gelen sürece kadar fizyonotratlardan, minyatürlerden başlayıp fotoğrafın icadı, daha sonrasında fotoğrafın yaygınlaşması, basın fotoğrafçılığı, fotoğrafın üzerindeki hukuk, sonrasında fotoğrafın kuramları, o kuramların nelere yol açtığı falan anlatmış. Yani seksen doksan yıllık bir dönemin fotoğrafçılık tarihi açısındaki kısmı ele almış. Bu tarihi nasıl ele almış, hangi başlıkları kullanmış bakalım. Sanatsal biçimler ve toplum arasındaki ilişkiler, fotoğrafın öncüleri, Temmuz Monarşisi ve fotoğraf, ilk fotoğrafçılar, İkinci İmparatorluk dönemi ve fotoğraf, dönemin sanatçılarının fotoğrafa karşı tavırları ve akımlar, fotoğrafçılık mesleğinin yaygınlaşması ve çöküşü, sanat yapıtını çoğaltma aracı olarak fotoğraf, basın fotoğrafçılığı, Almanya'da gazete fotoğrafçılığı, A B D'de kitle medyası dergileri, politik bir araç olarak fotoğraf, fotoğraf ve hukuk, skandallar yaratan basın, sanatsal anlatım aracı olarak fotoğraf, fotomatlar, sonuç, notlar. Şimdi ben bu kitabı bir gün içinde okudum. Şöyle yapayım, size içeriğini hızlıca kendim anladığım kadarıyla anlatayım. Fotoğraftan önce minyatür sanatçıları var. Bunlar Fransa'da, işte Paris'te otuz kırk tane olup aristokratların resimlerini çizip tablolarını yapıp geçinen insanlar. Daha sonrasında fizyonotras tekniği çıkıyor. Bu teknik de ışığın yansıtılmasının etrafının kontürleri alınarak çeşitli silüetlerin yapılarak bunun tablolaştırılması ve bu çok daha hızlı bir yöntem olarak aristokrasiden sonra burjuvanın da daha uygun fiyatlara bunu kullanabildiği, insanların daha fazla bu kendi tablolarına, portrelerine sahip olabildiği bir dönem oluyor fizyonotras dönemi. Daha sonrasında Niepce adlı adam fotoğraf makinesini buluyor. Daha sonrasında bu Niepce'nin bulup tam nihai sonuca eremeden ölümünden sonra Niepce'nin oğluyla Daguerre diye bir adam, Daguerreotyp'in kurucusu, bulucusu aynı zamanda, işbirliği bu fotoğraf makinesini buluyorlar ve fotoğraf daha yaygın hale gelmeye başlıyor. bin sekiz yüz otuz dokuzda Fransa hükümeti diyor ki biz bu fotoğrafın yayın haklarını alalım ve halka sunalım. O dönem devletler bunu yapıyor. Yani yeni çıkan icatların tekelleşmemesi için bunun kullanımını halka, hani kullanım hakkını alıp halka veriyorlar. Bu da güzel bir örnek bu arada. Sonra fotoğraf teknikleri gelişmeye başlıyor. Daha sonrasında dergicilik çıkıyor. Dergilerde fotoğraflar basılmaya başlıyor. Basında fotoğrafın önemi ortaya çıkıyor. Savaşlarda fotoğrafın önemi ortaya çıkıyor ve aslında yeni bir görsel anlatı biçimi ortaya çıkıyor. Direkt insanların görüp algılayabildiği, gerçekliği net olarak yansıtan yeni bir medya aracı ortaya çıkıyor. Ve bu medya aracı fotoğrafın gelişim sürecini nasıl ele alındığını anlatıyor. Hatta bu fotoğrafçılık belirli dönemlerde, mesela altmışlarda televizyonun çıkmasıyla fotoğraf sektörü batmak noktasına geliyor. Ve yanlış hatırlamıyorsam yetmiş yedide fotoğrafçılığın en ünlü dergilerinden Life dergisi de bu süreçte dayanamıyor ve batıyor. Bazı dergiler var bu dönemde magazin ve çıplaklık üzerinden ayakta kalıp günümüze kadar ulaşabiliyorlar. Hatta fotoğrafın ilk örneklerinden olan kartvizitlerde de ilk çıktığında çok popüler. Herkes alabiliyor ama sonrasında fotoğraf makineleri yaygınlaştığında kartvizit satışları düşüyor. Bu dönemde bazı akıllı fotoğrafçılar çıplak kadın veya çıplak adam fotoğraflarını kartvizitlere basıp satmaya başlıyorlar ve bu şekilde tutunuyorlar. Yani bir medya aracı popülerliğini kaybettiği anda çıplaklık öne çıkmaya başlıyor. Daha sonrasında bu fotoğrafçılığın kuramları da ortaya çıkmaya başlıyor. Hatta iletişimin kuramlarının öncüsü olarak kabul edilen McLuhan'ın kuramlarında bakalım hemen Moholy adlı adamın ışığın derecelendirilmesi kuramından, yani bir fotoğraf kuramcısının kuramından yola çıktığı ele alınıyor. Yani bu da şuna örnek veriyor. Fotoğraf günümüzdeki medyanın, yani videoların, televizyonun, günümüzdeki görsel medyanın bir atası ve genel kültür bağlamında fotoğrafın nereden geldiğini, hangi aşamalardan geçtiğini, ticari olarak nelere yol açabileceğini, manipülatif olarak nelere yol açabileceğini, pro-, nasıl propaganda aracı olarak kullanabileceğini ele almış bu kitap. Ve bunları bilmeniz de sizin için faydası olacak mıdır? Olacaktır. Günümüzde herkes fotoğraf Erişimi var. Fotoğraf çekebiliyor rahatça ya da bir fotoğrafta rahatça bulunabiliyor. Bunun geçmişini, kökenini bilmenin size bir zararı olmayacaktır. Aksine artık günümüz medya araçlarının okur yazarlığını yapmanız noktasında size faydası olacaktır. Çünkü Gisele Freund'un fotoğrafların nasıl propaganda aracına çevrildiği ile ilgili bir bölümü var. Orada çok masum çekilmiş bir fotoğrafı iki taraf, o iki farklı gazete öyle bir ele alıyor ki bu da onu hatıra olarak anlatıyor. Okuyunca şaşıracaksınız. Bu kitap şu an baskısı olmayan bir kitap ama yani tam isim vermek istemiyorum ama turuz nokta com gibi P D F erişimlerine ulaşabileceğiniz sitelerde bulabiliyorsunuz. Okumanızı tavsiye ederim. İzleyip dinlediyseniz teşekkür ederim. Herkese iyi günler.